Herkese merhabalar, günaydınlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve bugün salı BİM aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Hadi bakalım bu salı BİM'de neler varmış hep beraber görelim. Arkadaşlarım dediğim gibi bu salı aktüel ürünlerde çoğunlukla böyle temizlik ürünleri gelmiş. Hemen şöyle sizlere bunu göstereyim. Bakın ilk önce Işıl markasının şöyle sıvı el sabunu zeytinyağlı, bir de bunun okyanus olanı vardı, kalmamış. Bu var. Bu 4 kiloluk, fiyatı ise 27,5 lira. Şöyle göstereyim hemen. 4 kiloluk sıvı el sabunu 27,5 lira. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim. Hypo markasının şöyle çamaşır suyu var. Bu şekilde. Bu da böyle 4 kiloluk çamaşır suyu. Bunun da böyle fiyatı hemen söyleyeyim. 19 liralık bir fiyatı var bunun da. Ve burada ise bakın Finish'in bu şekilde bulaşık tableti var. 110 tablet var içinde. Hepsi bir arada özel seri olarak geçiyor. Derinlemesine temizlik olarak diyor. Bunun da böyle fiyatı 100 lira. 110 tablet var içinde, 100 lira fiyatı. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Finish Kosla var. Bu da böyle leke çıkartıcı. Bu da bakalım ne kadarmış. 1800 milimlik 2 litreye yakın arkadaşlarım. Bunun da fiyatı 25 lira. Ve burada ise bakın Domestos var. Şu Domestos'u da göstereyim. Bu da böyle 5 kiloluk Domestos. Hemen şöyle bir gösterebilirsem. 5 kiloluk Domestos ultra yoğun çamaşır suyu. Bunun da fiyatı 46 lira. Burada ise bakın Yumoş var. Yumoş markasının şöyle yumuşatıcısından. Şöyle hemen göstereyim bunu da. Bu da böyle 5 litrelik 50 yıkama var. Bunun da fiyatı 35 lira. Ve burada ise bakın Persil var. Şu Persil'i de göstereyim sizlere. Persil de 7 kiloluk toz deterjan. 46 yıkama olarak geçiyor. Bunun da fiyatını maalesef göremedim. Görürsem mutlaka söylerim. Burada ise bakın Guen markasının tuvalet kağıdı var. 24 rulo var içinde. 150 yaprak oluyormuş. Parfümlü tabii ki. Fiyatı ise 66 lira. Tekrardan Guen markasının kağıt havlusu var. Bu da 12 rulo var içinde. 100 yaprak diyor. Bunun da fiyatı 3 katlıymış tabii ki. Fiyatı ise 50 lira. Bakın bir de şöyle sevgililer gününe özel böyle teması var. Çok güzel düşünülmüş. Burada ise bakın Cili Vili markasının bir de bebek bezleri var. Şöyle 4 numarasında 100 adet var. Burada ise hemen bakalım. 6 numarasında ise 70 adet. Bu şekilde sadece 6 ve 4 numarası kalmış. Bunların fiyatları ise standart 119 lira.
Evoni markasının bir de şöyle maskeleri var. Black maske olarak geçiyor. Siyah yani arkadaşlarım. Fiyatı ise şöyle 50 adet var içinde. 3 katlı olarak geçiyor. Fiyatını da maalesef göremedim. Görürsem mutlaka söylerim. Hemen bunun fiyatını da sizler için öğrendim. Fiyatı 35 liraymış. Ve şu persilin fiyatını da sordum. Bunun da fiyatı 70 lira arkadaşlarım. Şöyle 7 kiloluk persil 70 lira. Hemen şimdi bu standtakilere bakalım. Buraya zaten bu şekilde indirmişler. Şöyle sizlere göstereyim. Bunları sizlere gösterdim. Hemen şimdi buradaki ürünlere bakalım. Buradaki ürünlerde ise şöyle Sera markasının kilitli poşetleri var. 12 adet varmış. 20'ye 25 santim olarak geçiyor. Bunun da böyle fiyatı ne kadarmış? 8 lira arkadaşlarım bir fiyatı var bunun da. Hemen şurada ise bakın Blue markasının şöyle peçeteleri var. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Böyle 200 adet var içinde. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. 13 lira bir fiyatı var bunun da. 200 adetli peçetenin fiyatı 13 lira. Burada ise bakın şu Bref var. Bref VC temizleyici olarak geçiyor. Bakın şöyle fiyatı ise 25 lira. Bref. Bir de şöyle Aks yüzey temizleyicisinden var. Bu da 75 milimlik, pardon 750 milimlik şu şekilde yüzey temizleyici. Bu böyle lavantalı, sadece lavanta kokusundan var, başka da yok. Dediğim gibi 750 milimlik, fiyatı ise hemen söyleyeyim 4,5 lira. Şöyle Bref'in milimine de bakalım. Orada bakayım. Bu da 700 milimlikmiş Bref. Bu da 25 liraydı. Hemen burada bakın Güldal markasının ocak fırın aspiratör mangal temizleyicisinden var. Bu da 750 milimlik. Hemen bakalım yine de pardon 500 milimlik. Fiyatı ise 12 lira. Ve burada ise bakın Hyper Aktif Jel Lavabo açıcısından var. Bunun da böyle fiyat olarak 12 lira. Milim olarak da bakalım 750 milimlik. Ve şurada ise bakın Cif markasının krem spreyi var. %100 Cif krem gücü olarak geçiyor. Yağ, kir ve lekeleri %100 çıkarır diyor bu şekilde. Hemen fiyatını da sizlere söyleyeyim. Bu da 750 milimlik bir ürün. Fiyatı ise 20 lira arkadaşlarım. Hemen burada ise Işıl markasının zeytinyağlı sabunu var. Bu şekilde bakalım milim olarak 600 milimlikmiş. Fiyatı ise ne kadar? 13 lira bunda fiyatı.
Hemen buraya bakalım. Sebamed var. Şampuan şu şekilde. Hassas saç derisi için papatya özü içerir olarak geçiyor. Baby bebekler için. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere 38 lira. Bunda fiyatı 250 milimlikmiş, bilginiz olsun. 38 lira fiyatı. Hemen yine bebekler için pudra oda kokusu var. Fiyatına da hemen bakalım şuradan. Fiyatı ise 20 lira. Gerçekten çok güzel kokuyor. Elinize aldığınızda bile o kokuyu zaten duyuyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir kokusu var. 100 milimlik fiyatı ise hemen bakıyoruz, 20 lira bir fiyatı var bunun da. Burada ise Pure Line markasının şu şekilde duş jeli var. 400 milimlik. Şu böyle Hindistan cevizli. Şöyle göstereyim hemen. Dediğim gibi 400 milimlik, fiyatı ise hemen bakalım burada 15 lira bir fiyatı var. Burada ise bakın ampuller var. LED ampul olarak geçiyor. 9 voltmuş. Bu şekilde %85 enerji tasarrufu olarak geçiyor. Fiyatı ise 10 lira 50 kuruş, 10,5 lira diyebiliriz. Ve burada ise bakın Family gözlük temizleme mendilleri var. 40 adet var içinde. Fiyatı ise 9 lira. Hemen burada ise Mr. Green markasının temizlik seti var. Şöyle bir göstereyim bunu da. Bakın toz alma, mutfak, parlatma, cam, banyo olarak geçiyor şu şekilde. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. 27 liralık bir fiyatı var bunun da. Şurada ise bakın Parex'in bulaşık eldivenleri var. Şöyle bir çift eldiven. Fiyatı ise 9 lira. Burada ise silik bankler var. Ama maalesef ki fiyatları şu an yok. Bunlar da böyle yağ ve kir sökücü olarak geçiyor. Kir ve kireç çözücü olarak geçiyor. Şu şekilde ürünler. Bunlar da bakalım 1 milimlik ürün. Fiyatları ise hemen öğrenip sizlere de söylerim. Şu an gördüğünüz üzere etiketleri yok maalesef. Burada şöyle Mark markasının makine bakalım hemen. Şu şekilde yoğun formül olarak geçiyor. Çamaşır makine temizleyicisiymiş. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı hemen söyleyeyim. 15 liralık bir fiyatı var bunun da. Burada ise bakın Domestos WC bloklardan var. İkili bir şekilde. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. 17 liralık bir fiyatı var bunun da.
Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Pril var. Bu da böyle Pril markasının parlatıcısından var. Ekstra kurutma etkili diyor. 5 etkiymiş arkadaşlarım. Bunu da hemen fiyatına bakayım. Fiyatı ise 13,5 lira. Burada ise bakın Sleepy markasının ıslak havlusu var. Bu da bakalım kaç adet var içinde. 50 adet varmış içinde. Fiyatına da hemen bakalım. Fiyatı ise şurada. Fiyatı ise 8 lira arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen burada Head and Shoulders var. Bu da böyle ikili şampuan oluyor. İkisi bir arada olarak geçiyor. Klasik bakım olarak şöyle mega boy. Bakalım hemen kaç milimlikmiş diye. 600 milimlik şu şekilde. Bakın her ikisi de 600 milimlik. Bunun böyle fiyatı ise hemen fiyatını da bakıp sizlere de söyleyeyim. Bu şekilde. Burada fiyatını bulalım. Maalesef etiketleri yok dediğim gibi. Bunun da fiyatı ise arkadaşlarım bu Head and Shoulders'ın fiyatını maalesef katalogda da yok. Sanırım herhalde bu haftanın ürünü değil diye düşünüyorum. Şöyle zaten kataloğu da görüyorsunuz. Katalogda da maalesef ki bulamadım. Hemen şimdi diğer ürünlere bakmaya başlayalım. Arkadaşlarım sizlere temizlik ürünlerini gösterdim. Bu standta ise böyle cilt bakım ürünleri var. Onları hemen sizlere göstereyim buradan. İlk önce şuradan başlayayım. Bakın burada ise ne olarak geçiyor? Yüz bakım maskesi olarak, kiti olarak geçiyor. Şu şekilde bakın 3 aşamalı. Şöyle göstereyim hemen. Arındırır, temizler, bir de böyle nemlendirir. Böyle kit olarak yüz bakım maskesi. Bunun böyle fiyatı ise hemen söyleyeyim. 15 liralık bir fiyatı var. Hemen burada ise bakın <laughs> Dermokil markasının kendin yap maskeni olarak geçiyor. Doğal avokado özü leke giderici toz kil maske olarak da geçiyor. Bu şekilde bakın bunun da fiyatı 20 lira. Bakın bir de şöyle Frozen çocuklar için böyle parfümler var. Bu da böyle 30 liraymış fiyatı. Şöyle hemen göstereyim. Bu da böyle bir parfüm. Bakalım kaç milimlik? 50 milimlikmiş. Böyle Frozen çocuklar için Elsa'lı parfüm. Hemen burada ise bakın deodorantlar var. Şöyle bir göstereyim bu deodorantları da. Şu deodorantların fiyatları ise onlar da 15 lira. Şöyle bir onlar da Frozen'lı, böyle bir de Elsa'lı, fiyatları 15 lira. Bir de şöyle dudak koruyucu var. Bu da böyle Frozen Elsa'lı. Bunun da fiyatı 10 lira.
Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın erkekler için var. Hot Wheels temalı böyle. Fiyatı ise bakalım ne kadarmış. Bunun da fiyatı 30 lira. Bir de bunun deodorantı var. Hot Wheels'li deodorant var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 15 lira. Bu deodorantlar 150 milimlik, parfümler ise 50 milimlik, bilginiz olsun.
Kızım çay nerede oluyor lan?
Dediğim gibi çocuklar için de gerçekten çok güzel düşünülmüş. Böyle erkek çocuğu için Hot Wheels'li, kız çocuğu için ise böyle Frozen'lı çok iyi. Hemen burada ise bakın Kajal markasının bir de dudak kiti var. Şöyle göstereyim. Lip kit, bir de böyle dudak kalemi, yani bu şekilde ikisi bir arada. Şöyle göstereyim sizlere, böyle mat ruj, bir de dudak kalemi var. Fiyatı ise hemen söyleyeyim size 22,5 liraymış bunun da fiyatı, ikili bir şekilde. Hemen yine buraya bakalım. Karla markasının mini yüz paleti var. Şu şekilde. Bunlar böyle aydınlatıcı şu şekilde. Bakın 3 renkten. Sanırım evet. Allık, aydınlatıcı, bir de sanırım bronzer var. Böyle bu şekilde üçlü bir şekilde. Fiyatı ise hemen sizlere fiyatını da göstereyim. 13 liralık bir fiyatı var. Bir de zaten minik bu. Böyle hepsi aynı mı diye bakıyorum. Bu böyle 02 numarası. Buradakine de bakalım. Bu da 01 numarası varmış. Bakalım başka bir numara çeşitleri de var mı? Yok, sadece 01 ve 02 numarası var. Dediğim gibi fiyatları 13 lira. Hemen burada dudak koruyucu var. Karla markasının bu şekilde. Fiyatı ise 8 liraymış. Hemen buraya da bakalım. Maskaralar var. Flormar'ın şöyle. Fiyatı ise 25 lira. Şu şekilde bir maskara. Hemen burada ise şöyle Pretty markasının ne olarak geçiyor? Tırnak bakım yağı olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim bakın. Oje ve tırnak bakım yağı. Şöyle. Bu böyle oje, bir de tırnak bakım yağı bu da. Fiyatları ise tane fiyatı 13 lira. Şöyle hemen göstereyim. Hemen şurada ise bakın Mara markasının üçlü ojesi var. Bunlar da gayet güzelmiş. Bakın. Çok güzel rengi var. Fiyatı ise 20 lira. Mara markası da gerçekten çok iyi.
Hemen şurada ise farklı bir seçeneği var. Bu da şu şekilde. Bu biraz daha koyu renkler. Bu ise biraz daha açık renklerden oluşuyor. İkili, yani iki bu şekilde iki paket böyle iki renk seçenekleri var sanırım. Evet. Dediğim gibi biri daha böyle açık, diğeri daha böyle daha koyu renkleri olan üçlü paketler, üçlü setler diyelim. Fiyatları ise 20 lira. Hemen burada ise yine böyle Frozen'lı böyle ne olarak geçiyor? Yara bantları var onlu bir şekilde. Fiyatları ise 5 lira. Bir de şöyle halt visli var. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Bakın halt vis, bir de şöyle Frozen'lı. Bunlar böyle onlu yara bandı oluyor. Şu şekilde bakın. Zaten görselleri de burada. Şu şekilde bunda bu şekilde görseli var. Dediğim gibi onlu bir şekilde fiyatları ise 5 lira. Ve şurada ise bakın
Hangisi ucuzu hangisi?
Claderm markasının arındırıcı kil maskesi var. Şu şekilde.
110.
Bu da 50 milimlik.
Hani 92'ye düşmüş ya liman kapısında.
Fiyatı ise ne kadarmış? 9 liralık bir fiyatı var bunun da. Kaş kiprik serumu var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 33 lira.
Bu sene.
Bu da 8 milimlik bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Natural Love markasının silikon maske fırçaları var.
Turna ne kadar?
Şöyle göstereyim.
Pamuk yağı. 110. 111.
Bunlar maske fırçaları. Bir adet varmış sadece. İkili bir şekilde bunlar.
Turna 110 milyon.
Fiyatları ise hemen söyleyeyim 15 lira. Silikonmuş bunlar arkadaşlarım. Silikon maske fırçaları olarak geçiyor. Burada da hemen şuna da bakalım. Bu da zaten böyle Claderm markasının şöyle arındırıcı kil maskesi. Bu da narlı sanırım. Fiyatı 9 lira. Hemen şurada ise bakın siyah nokta temizleme fırçası var. Bu gerçekten işe yarıyor mu arkadaşlarım? Çok merak ettim. Şu şekilde. Bu da ikili bir şekilde 9 lira fiyatı. Hemen şuraya da bakıyoruz. Dermokil markasının yüz bakım maskesi olarak geçiyor. Sanırım o kalmamış. Bunu zaten gösterdim. O kalmamış maalesef. Bu da böyle Kajal'ın böyle ikili seti. Hemen bir de şuraya geçelim. Şunları da göstereyim sizlere. Colgate'in bu şekilde ikili böyle diş macunu var. Her biri ne kadarmış? 150 milimlikmiş. Baya büyük bir paket diyebilirim. Fiyatı ise 24 lira.
Üçlü etki olarak geçiyor. Bakın güçlü dişler, beyaz dişler, ferah nefes olarak geçiyor. Burada ise bakın yine Colgate'in şöyle üçlü diş fırçası var. Bunların fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere 16 liralık bir fiyatı var. Üçlü diş fırçası gayet uygunmuş. Ve bir de Colgate markasının ağız bakım suyu var. Bunu ben de kullanıyordum. Gerçekten çok da güzel. Fiyatı ise ne kadarmış? 16 lira ve 250 milimlik. Gerçekten bunu da kullandım. Ve fırçalarını da zaten kullanıyorum. Gerçekten iyi. Düşünüyorsanız alabilirsiniz Colgate'in şöyle ağız bakım suyunu. Burada ise bakın Gliss markasının saç bakımı var. Şu şekilde göstereyim. Bu da 200 milimlik, fiyatı ise 30 lira. Yine Gliss markasının şampuanı var. Bu da böyle kaç milimlikmiş hemen bakıyorum. 250 milimlik. Bunun da fiyatı 30 lira. Ve burada ise hemen Diadermin markasının günlük bakım kremi var. Şu şekilde bu da kaç milimlik? 50 milimlik bir ürün. 40 lira bunun da fiyatı. Ve Diadermin markasının bir de şöyle makyaj temizleme suyu var. Arındırıcı olarak geçiyor. Karma ve yağlı ciltler için diyor. Fiyatı ise 30 lira. Bu da bakalım milim olarak 400 milimlik bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın spor ayakkabı bakım süngeri varmış. Bu olsa gerek sanırım. Parlatma süngeri olarak geçiyor bu da. Parlatma süngeri. Bunun fiyatı 7 lira. Şurada yazıyor. Bir de spor bakım süngeri olarak da geçen şu sanırım. Bu değil şu. Evet. Hemen göstereyim. Bunun da fiyatı 8,5 lira. Ve bir de şöyle boya var. Krem boya olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 6 lira. Hemen şuraya da bakıyoruz. Burada ise neymiş? Sleepy markasının şöyle hijyenik petleri var. Gece ve normal olanı var. Hemen şöyle bakalım. Bu normal olanı. Bir de gece olanı var. Bakın gece olanın içinde 18 adet var. Şöyle bir göstereyim. Bir de normal olanın içinde ise 24 adet var. Bunlar da fiyatları değişmiyor tabii ki, standart bir fiyatı var. 19 liralık bir fiyatı var bunların da.
Arkadaşlarım bu salı BİM'e temizlik ve cilt bakım ürünleri gelmişti. Onları sizler için hepsini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Ve bu arada zaten sen de neler alıyorsunuz diyorsunuz bana. Hani aktüel ürünlerden ben de sizlere şunu göstereyim. Sadece şunu alayım dedim. Gerçekten bakın bu peçeteler de gerçekten çok güzel. Başka bir geçen haftalarda yine gelmişti. Ben aldım. Çok memnun kaldım. Yine bir tane daha alayım dedim. Gerçekten bu aktüel ürünler olarak gelen peçeteler çok güzel ve kaliteli oluyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Benim de bugün aldığım bu ürün. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.